<laughs> George çok komiksin.
Ya öyle demiş işte.
Nerede bu, nerede? George, benim oyuncağımı gördün mü?
Hayır, görmedim Peppa. Bak benim dinozorum elimde. Dinozor.
Nerede bu oyuncak? Hiçbir yerde bulamıyorum.
Odana bak tatlım, nerede bıraktıysan oradadır. Ben onu en son bahçede görmüştüm sanki.
Bahçeye baktım, orada yok. <laughs> Nerede bu? <laughs>
Ben bırakmıyorum dinozorumu.
Aa, Peppa, neden üzgünsün? Oyuncağımı hiçbir yerde bulamıyorum. Onu çok özlüyorum. Hani şu yanından hiç ayırmadığın kahverengi oyuncak. Evet o. Onu bulamazsam çok üzülürüm. Üzülme Peppa. İstersen ben sana oyun hamurundan o oyuncağın aynısını yapabilirim. Bu harika olur. Hadi yapalım. Bir düşüneyim. Tam olarak nasıldı? Heh, hatırladım. Kahverengi oyun hamurunu açalım önce. Şimdi hamuru kesip şekil vermem gerek. Evet. Şimdi ayaklar ve eller. Kulakları da yaptık. Şimdi suratı. Burnu. Gözler. Ve ağız. İşte oldu. Al bakalım Peppa'cığım. Kendi oyuncağını bulana kadar bununla oynayabilirsin. Bu çok güzel. Teşekkür ederim Ayşe. <laughs> Şimdi oyun zamanı.
O, Peppa, oyuncağını bulmuşsun. Bir bakayım şuna.
Bunu bana Ayşe yaptı.
Öyle mi?
Ha? Baba domuz, oyuncağımın üzerine oturmuşsun.
Ne? Hay aksi, hiç fark etmedim. <laughs>
<laughs> Yaşasın, iki tane olmuş oldu. <laughs>